Ekonomi notları ile birlikteyiz. İş sağlığı ve güvenliğini konuşacağız. Konuğumuz var. İvme Yönetim Danışmanlık Genel Müdürü Fırat Şükrü Eker. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle bir girizgah yapayım. Piyasalarda da çok önemli değişiklik yok. Onu söyleyelim öncelikle. İMKB'deki değer artışı sadece %0,38 oranında gerçekleşti. Ekrana yansıyan için özür dileriz, onu söyleyeyim. Ben haber başlıklarına, daha doğrusu haber başlığına değil de konumuzun başlığına şöyle bir geçeyim. Günümüzde iş kazaları ve meslek hastalıkları çalışma hayatının en önemli sorunlarından biri olarak karşımıza çıkıyor dedik. Dünyada ve özellikle de Türkiye'de iş kazaları ve meslek hastalıkları rakamlarının sebeplerini konuğumuz İvme Yönetim Danışmanlık Genel Müdürü Fırat Şükrü Eker'le konuşacağız. Hani sebepleri malum zaten, onları neden olduğunu biliyoruz ama çok ilginç istatistikler var.
Evet.
Mesela Türkiye'de 2010'da 62.903 iş kazası olmuş. Siz bir de diyorsunuz ki bu sadece Sosyal Güvenlik Kurumu da çalışanlarla ilgili ve sadece bildirilenler, aktarılanlar oluyor deyip geçemeyeceğiz aslında.
Evet. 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 Evet.
Evet. Yani iş kazası, her şey iş kazasına giriyor. Yani işte olan her şey bir sorun iş kazası olarak değerlendiriliyor değil mi?
Evet. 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 Evet.
Şimdi ne olacak mesela, yeni kanun mu çıkıyor, yeni taslak mı var, ne oluyor da iş kazası mı azalacak böyle olunca?
Evet. Evet. Tam da evet. Çok güzel. Tam da gündemin yoğun olduğu bir zamanda bu konuşmayı yapıyoruz. Hakikaten 2010 rakamları yeni açıklandı, istatistik raporları, ama bunun içinde bir kere bildirilmeyen kazalar yok. İş kazası olup da farklı şekilde bildirilen kazalar yine yok. Keza devlet memurlarının kazaları veya esnaf sektörünün kazaları da buna dahil değil. Bu sadece, evet, bunu 2 ile belki 2,5'la bir katsayıyla çarpmak lazım.
Çarpın diyorsunuz 2 ile minimum.
Fakat şimdi yeni kanunumuz bunun önüne geçmeyi hedefliyor. Şimdi herkes kapsam içine alınıyor. Devlet memuru da olsanız, bir AVM'de de çalışıyor olsanız, bir esnaf teşkilatında da çalışıyor olsanız hepiniz kapsam içine iş sağlığı güvenliği anlamında gireceksiniz.
Bu sadece daha fazla rakam görmeye yarayacak. Hani daha engelleyici bir şey yapılıyor mu peki?
Evet. Evet. Şimdi yeni kanunda tabii, evet, aktif koruma şöyle, biz iş sağlığı güvenliğinde zaten bütün hedefimiz iş kazası ve meslek hastalığı, işe bağlı hastalıklar olmasın diye yapılan çalışmalar.
Yani aktif koruma var mı yani?
Bunun tamamının adına biz iş sağlığı ve güvenliği diyoruz. Bunun için aslında iş kanununda veya başka düzenlemelerde birçok madde var. Fakat bunun uyum noktasında biraz işveren durumunda, yani işveren pozisyonunda sıkıntı var. Biraz da çalışanlar anlamında sıkıntılar var. Şimdi yeni kanunda bu tarafları biraz daha iyi tanımlıyor. Yani işverenin neler yapması gerektiğini biraz daha detaylandırıyor. Çalışanların sorumluluklarını biraz daha detaylandırılıyor. Raporlama, idari işlemler falan bu konuda bir çalışma var. Bir de işin öbür tarafı, yani para cezaları noktasında biraz artışlar var. Tabii dünyada da bu böyle. Yani kanun koymak anayasa gibi, yani her şeyi çözecek değil ama bu uyum noktasındaki ciddiyeti artıracak bir unsur olarak düşünüyorum ben bu yeni kanunu.
Hı hı. Peki Şöyle sorayım mı? Hep zaten denetim işi ayağı boş kalıyor Türkiye'de.
Evet, evet, evet.
Şimdi yeni bu sistemle bizim çalışanlara ne hak veriliyor? Mesela bir çalışan çalıştığı yeri şikayet etme hakkı var mı?
Şöyle, evet. Evet. Evet, şöyle en başta şikayetten önce ciddi ve yakın bir tehlike görürse işten kaçınma hakkına sahip.
Onları
Bu konuda işverene başvurabilir veya oradaki Sağlık Güvenlik Kurulu'na başvurabilir. Kaçınma hakkı önemli. Yani tehlikeli gördüğü bir alanda çalışma noktasında bir kere bir geri adım atabilir ve önlem alınmasını talep edebilir. Bu önemli bir yenilik. Onun dışında risk değerlendirmesi dediğimiz bir kavram var. Bu bizim Avrupa Birliği'nden bize gelen entegrasyon sürecinin bir parçasıydı. Bu şimdi tekrar kanunda yer alacak. Risk değerlendirmesinde mutlaka çalışanı dahil ederek yapmanız lazım. Yani işi yapan kişiyle bunu bir arada yapmak lazım. Ama ben hep şunu söylüyorum, iş sonunda geliyor, dayanıyor, işverenin alması gereken önlemler noktasında düğümleniyor. Bu konuda ben işverenleri tekrar uyarıyorum. Yeni kanun eskisi gibi veya bölük pörçük diğer maddeler gibi değil. Adam akıllı bu işi bir netleştiriyor.
netleştiriyor yani.
Yani adı üzerinde bir kanun bu artık. İşverenlerin çok önemli bir şey, yani önemli noktada önlemlerini planlaması ve sahada bunları alması lazım. İşçisini de herhalde o konuya da değiniriz, eğitmesi lazım sahadaki tehlikelere yönelik olarak.
Cezai yaptırımları da yeterli oluyor.
Evet.
Öyle artık kaçış maçış yandan olmuyor. Ne zaman bu yürürlüğe giriyor?
Yok. Şimdi Bakanlar Kurulu'nda imzada olduğunu duyuyoruz.
Hı?
Meclise sevk edildiği zaman herhalde oradaki prosedüre tabi olacak. Benim tahminim Mart-Nisan aylarında artık bu konuda yeni bir başlangıç olacağını tahmin ediyorum.
En çok nerede oluyor kazalar?
Şöyle inşaat, şöyle iş kazaları sayısı açısından bakarsanız metal sanayinde daha fazla oluyor ama ölümlü iş
İnşaatlarda mı oluyor?